Merhaba çocuklar. Bu videomuzda da sizle beraber gri rengin oluşumunu öğreneceğiz. Gri renk oluşması için beyazın ve siyah rengin karışması gerekli. Tabii ki diğer renkleri de karıştırarak bulabiliyoruz ama bugünkü konumuz gri rengin oluşumu. Sizle beraber deneyelim. Fırçamın ucunu biraz ıslatıyorum. Beyaz renkten birazcık alıyorum. Daha sonra siyahtan çok fazla almayacağım. Yoksa e, siyah baskın olabilir ve gri rengi elde edemeyebiliriz. Şimdi birkaç defa boyaya dokunarak gri rengi elde etmeye çalışacağız. Bakın gri oluşmaya başladı bile. Biraz daha siyah alalım. Evet. Gri rengim oluştu. Hep beraber gri rengin oluştuğunu gördük. Bir de bunu kağıt üzerinde deneyelim. Bir miktar siyah alıyorum ve siyahı beyaz boyayla karıştırıyorum. Bakın beyaza da benzemiyor, siyaha da benzemiyor. Siyahla beyazın ortası bir renk oldu. Biz buna gri diyoruz. Hatta birkaç tane de çizik atalım. Gördünüz mü? Bu gri bir boya. Şimdi devam etmek için şöyle bir şey yapalım. Diğer videomda sizin için gölge çalışmasını anlatmıştım. Bir tane demlik ve bardağım vardı. Demliğimizin rengini griye boyayalım. Evet çocuklar, şu anda boyama işleminin devamını kızım yapacak. Başlıyoruz.
Biz videomuzu biraz hızlandırmak için boyadık ve daha sonra video çekimine devam ettik. Evet, bir çaydanlığımız bir de bardağımız oluştu. Hem de gri renkteler. Hoşçakalın çocuklar. Bugün gri rengi öğrendik.